Ha, hiçbir şey getirmenize gerek yok. Yani bir tek müzik işi sıkıntı ama onu da ben ayarlayacağım. Tamam? Tamam, hadi akşama görüşürüz. Öptüm.
Alo kuzen. Kız şimdi çıkıyor. Hazır mısınız?
Hazırız. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Ben de çıkıyorum hadi.
Bahadır, kız geliyor.
Ne yapayım?
Ne demek ne yapayım?
Ne yapayım yani? Ne yapayım?
Arabanın önüne yat Bahadır. Tutsana öbür ucunu. Kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor.
Allah kahretsin ya. Of.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Lastik patladı, şuna baksana.
Bu bayağı kötü olmuş ya.
Ne yapacağım ben ya? Akşam arkadaşlarım gelecek, geç kalacağım.
Dur panik yapma hemen, ben şimdi hallederim. Alo. Ha Tuncer, sana şimdi bir tane adres mesaj atacağım. Bir tane araç var, lastiği patlamış. Onu oradan aldırırsınız, söylediğim yere getirirsiniz, tamam? Hadi görüşürüz. Tamamdır.
Teşekkür ederim. Ben hallederdim.
Yok ya, ne olacak? İstiyorsan gel seni bırakayım, hem yarıştan falan da konuşamadık pek.
Tamam olur.
Evet. Çanak çömlek patladı. Ferdi kızı arabaya aldı. Bundan sonrası artık benim karşımda.
Güzel. Vay be. Lan iki sene içeride kaldık. İstanbul ne hale gelmiş be abi. Kandemir abi senin bir lafın vardı ya hani. Bir huzur almaya gelmek, beylik yüzünden Kalamış'a beş vesait. Hay anasını satayım ya.
Eskiden ey aziz İstanbul derdik. Şimdi ulan İstanbul diyoruz. Niye diyoruz? Bizi kızdırıyor çünkü Dodo.
Ama abi yine de güzel be ha. Güzel güzel. Güzel.
Ben de Bodrum'da ortaokuldayken Süper Baba vardı. Ya böyle cumaları yayınlanırdı ve iple çekerdik. Müptelası olmuştuk resmen. İstanbul'a aşık etti beni ya. Sonra İstanbul'a gelir gelmez hemen Çengelköy'deki Fiko'nun yerine gittim.
Kızım ben de yaptım aynısını ya bacım. Ama gel de aşık olma abicim ya. Yani bu hayatta süper baba diye bir gerçek var.
Ya bırakın ya. Süper Baba yayınlandığı zaman Biz Ferdi ile çocuk esirgemede okuyorduk. Oturur seyrederdik. Şevval'e aşıktık o zamanlar. Gerçi hala aşığız ya. Beklerdik öyle çıksın da bize masal anlatsın diye.
Süper Baba benim blok flütte çaldığım ilk şarkı. Flüt de o günden beri yanımda. Çalayım mı?
Yok artık diyor.
Ne? Ya Bahadır be.
Ya blok flütün ne işi var yanında ya?
Helal.
Burası değil mi?
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok gentle gördüm seni. İğrenç değil mi? Araya İngilizce kelime sıkıştıran kızlardan olduğumu düşündüm. Ama şakaydı. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Yok ya, ne yaptım ki? Ya ben de hiç bir partinin öyle sempatizanı falan değilim de seninkine kulak misafiri oldum. Bir destek veresim geldi.
<laughs> Ya akşam sen de gelsene. Yani eğer bir planın yoksa.
Yani yok planım ama şimdi ne bileyim senin ortamını falan bozmayayım ben.
Ya bizim ortamlar zaten bozuk. Hem böyle akşama sürprizli bir şeyler planlıyorum. Enteresan alaturka damar kafa bir şarkıcı bulayım diyorum.
Alaturka Damar. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Sen bu Alaturka Damar işini bana bırak. Benim bildiğim çok iyi bir ikili var. Hem Alaturka hem damar hem eğlenceli hem komik.
Gerçekten mi?
Aynen öyle. Onları getireyim ben.
Süper.
Tamam.
Anlaştık o zaman. Akşama görüşürüz.
Tamamdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?